Ömer Seyfettin. Bir Temiz Havlu Uğruna. Balık istifi denilen o kımıldanmaz, o nefes almaz kalabalıkla taşacakmış gibi dolu olan şirket vapurunun kenarında, kaptan kulesinin altındaki dört ince, beyaz demir direğin içine üç arkadaş çömelmiş, savaştan, parasızlıktan, bulgurdan bahsetmemek için eski zamanları hatırlıyor, dertleşiyorduk. Hava sıcaktı. Boğazın tepelerindeki tek tük korular parlıyor, deniz düz mavi bir kadife gibi uzanıyordu. Başka milletlerin elinde olsa, bizim içinde yalnız sıkıntı duyduğumuz bu eğlencesiz, bu zevksiz, bu neşesiz İstanbul, kim bilir nasıl bir dünya cenneti olurdu. Babalarımız bu güzellikten istifade etmişler, yemişler, içmişler, sevmişler, sevilmişler, zevk içinde, heyecan içinde hayatlarını geçirmişlerdi. Biz şimdi babalarımıza benzemedikten başka onların zevklerini ayıplamaya bile kalkıyorduk. O kadar kabalaşmış, alıklaşmış, aptallaşmıştık. İsmini hatırlayamadığım eski okul arkadaşım. "Ah, keşke biz o vakitler dünyaya gelseydik," dedi. Bu kumral saçlı, kesik, kumral bıyıklı şişman bir kalem beyiydi. 25 sene evvel Sarıyer Okulu'nda beraber okumuştuk. O ne olmuştu bilmiyorum. O da tabii benim ne olduğumu bilmiyordu. Yalnız rast geldikçe selamlaşıyorduk. İşte o kadar. Öbürü, onun da ismini bilmiyordum. Galiba Gülhane Rüştiyesi'nden arkadaşımdı. Kıyafetinden onun da bir kalem beyi olduğu anlaşılıyordu. "Amin denemeyecek boş bir dua," diye başını salladı. Pek zayıf, pek asabiydi. Merhum babasından dinlediği eski Boğaziçi alemlerini, mehtap eğlencelerini anlatmaya başladı. Bebek koyu hep kayıkla dolamış, Bahai körfezinden, Kör Tahsin Bey yalılarının önünden geçilemezmiş. Gazeller, sazlar, ahlar şafağa kadar devam eder. Bu genel ahenkten asabileşen bülbüller, sabahleyin güneş doğduktan sonra bile ötmekten vazgeçmezlermiş. Ya şimdi? Şimdi? Şimdi acı acı gülümseyen kumral, çocukluk arkadaşım canlı tahtel bahirler gibi bata çıka vapurla yarış yapmaya çalışan yunus balıklarını göstererek, "Bütün boğazın keyfi, eğlencesi, mehtabı bunlara kaldı," dedi.
Öbürü dalgın gözlerle karşı sahile bakmaya başladı. Bir sessizlik. Artık çarkın patpatlarını duyuyorduk. Ben bu sıkıcı sessizliği bozdum. Aslında dışarıda mesut değiliz, dedim. Fakat evimizde, çoluğumuzun, çocuğumuzun arasında hayatımızın her türlü yokluklarını unutmaz mıyız? İkisi de manalı manalı gülümsedi. Kumral şişmancası azarlanmış bir çocuk küskünlüğü ile denize baktı. Öbürü yüzünü ekşitti. Yarama dokundun, dedi. Anlamadım, sordum. Ne demek? Bütün hayatımca sürecek bir kanserin ta üzerine bastın. Yine anlamadım. Yani aile hayatında da mesut değil misiniz? Mesutluk şöyle dursun. Bilakis çok bedbahtım. Sebebi görünür bir şey değil ki, söyleyeyim. Kumral şişman da gözlerini dalgalardan kaldırdı. Benim gibi sordu. Söyle, niçin mesut değilsin bakalım? Zavallı yüzünü daha beter ekşiterek uzamış tıraşlarını kaşıdı. Tepesi dökülmüş başı kocaman bir bilardo yuvarlağı gibi muntazam, gayet parlak, gayet beyazdı. Niçin mi? Dedi. Haydi derdimi anlatayım size. Malum ya, gönül kimi severse güzel odur. 15-20 sene evvel şimdiki gibi görme görüşme, sevme sevişme yoktu. Evlenmek tamamıyla ezberden kötü bir şeydi. Ben evleneceğim zaman görücü gezmeye çıkacak anneme gönlümün sevdiği tipi tarif edemedim. Mesela uzun boylu, ela gözlü, ablak çehreli, kafuri, beyaz olsun filan gibi bir şey söyleyemedim. Yalnız sevmediğini şeyleri söyledim. Nefret ettiğim üç hal vardı. İhtimal bu üç hal ayrı ayrı birer güzellikti. Ama ben nefret ediyorum işte. Mavi göz, kısa boy, muhacirlik. Anneciğim dedim. Gözü mavi, boyu kısa, kendi muhacir olmasın. Ne olursa olsun makbulüm. Aman bu üçüne dikkat et. Beni yakma.
Rahmetli annem dikkat edeceğine tekrar tekrar yemin etti. Kız aramaya başladı. Dünyada en hoşlanmadığım şey kadın boşamaktır. Evlenişim hem ilk hem son olacaktı. Uzatmayayım. Annem kızı buldu. Bana bir övgü, bir övgü. Tabii inandım. Nikah oldu. Koltuğa girdim. Bir de duvağı kaldırınca ne göreyim? Çiğ mavi iki göz. Ayakta duruyordu. Baktım, başı benim belimin hizasına bile gelmiyordu. İsmini sordum. Konuşmaya başladık. Ah o sigalar, o muhacir sigaları. Geliri, gideri, yaperi, ideri. Gözlerim karardı. Sanki dünya kafama yıkıldı. Vurulmuş gibi koltuktan çıkarken annem beni tuttu. Nasıl yavrum? Memnun oldun ya? Allah'tan bul anne. Beni yaktın dedim. Niçin diye şaşaladı. Merdivenin başında duruyorduk. Biraz ilerideki kadınların işitmeyeceği kadar yavaş bir sesle konuştuk. Ben sana mavi gözlü olmasın demedim miydi? Çok güzeldi. Onun için maviliğine dikkat etmedim. Boyuna ne diyeceksin anne? Yaşı küçük. Daha büyür oğlum. Ey muhacirliğine? Muhacir ama çok asilzade. Soyu sopu belli. Ona tamah ettim. Ayrılmak bilhassa ezberden evlenme usulünü kabul ettikten sonra ayrılmak küçük bir cinayetti. Zavallı kızın ne kabahati vardı. Hiç bozuntuya vermedim. Talihine razı olmuş bir esir gibi ocağıma sadık sadık kaldım. 5 çocuğum oldu. Gelinlik bir kızım yetişiyor. Düşünün, insanın nefret ettiği, sinirlerine dokunan hallere ölünceye kadar girift kalmasın. Mavi göz, kısa boy, muhacirlik. Karımın boyu bir santimetre bile büyümedi. Asilzadeliğinden de bir şey anlamadım. Gözleri çok güzelmiş derler. Halbuki ben mavi duvarlı cennet bile olsa içine girmek istemem. Şimdi böyle zevkimin taban tabanına zıttına kurulmuş bir yuva bana ne kadar saadet verebilir? Dışarıdaki mahrumiyetlerimi evimde unutabilir miyim? Söyleyin. Sesimi çıkaramadım. Kumral, şişman, ince acı acı güldü. Dedi ki, Ailem hakkında şimdiye kadar kimseye bir şey söylemedim. Hem böyle gevezelikleri adeta namussuzluk sayarım. Ama şimdi icap etti. Dertliler gibi hasbihal ediyoruz. Birbirimizi ayıplayacak halimiz yok. Ben de senin gibi ezberden evlendim. Ama kendim istemedim. Gençken meramım ölümceye kadar bekar kalmaktı. Bir akşam annem damdan düşer gibi, eğer evlenmezsen sana hakkımı helal etmem, dedi. Gayet uygun bir kız bulduğunu söyledi. Şart mart koymaya meydan vermedi. Beni sık boğaz etti. Ne mizacıma, ne zevkime, ne arzuma önem verdi. Mesela ben okur yazar şeytanca, şuh bir kadın isterdim. Esasen sükundan, sessizlikten nefret ederim. Annemin pek uygun bulduğu kız son derece sessiz, iki lafı bir araya getirmez, durgun, okuyup yazması yok, anlayışsız bir zavallıydı. Annem asilzadelik filan düşünmemişti. Bir gün nasılsa koca Mustafa Paşa'ya Sümbül Efendi'yi ziyarete gitmiş, sokakta abdesti sıkışmış, rastgele bir kapıyı çalmış. Kapıyı mahcup bir kız açmış. Annem abdest almak istediğini söylemiş. Kızcağız, "Buyurun hanım nine" diye hiç tereddüt göstermeden annemi içeri almış. Yerlerin, merdivenlerin, musluğun temizliğine annem bayılmış. Abdest aldıktan sonra bu kızcağız hemen karşısına koşmuş, gayet temiz, gayet beyaz, ütülü, mükemmel bir havlu tutmuş. Annem bu ikrama, bu terbiyeye bütün bütün bayılmış. "Kızım, senin annen, baban var mı?" diye sormuş. "Var efendim" cevabını almış. Kızcağının ezilip büzülmesi daha ziyade hoşuna gitmiş. Lütuf damarları kabarmış. "Benim bir oğlum var. İster misin? Seni ona alayım" demiş. Kız utancından kıpkırmızı kesilmiş. Hiç cevap verememiş. Annem bu sükutu ikrar saymış. Sümbül Efendi dönüşünde tekrar eve uğramış. Ama bu sefer abdest almaya değil, görücü gibi. Adresimi vermiş. Kendine temiz havlu tutan kızı annesinden Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle istemiş. Benim hiçbir şeyden haberim yokken iş olup bitmiş. Evvela karşı koymak istedim. Annem, "Vallahi kendimi öldürürüm. Ben söz verdim. Hakkımı sana helal etmem" diye ayağa kalktı.
Nihayet bu temiz evin temiz kızıyla evlendim. Kadınlık adına düşündüğüm şeylerin hiçbirini karımda bulamadım. Doğrusu şimdi yalımızın her bir yeri bir hamam kadar temiz. Tavanlar bile sabunla ovulmaktan parıl parıl parlıyor. Havlularımız hep ketenden, hep ütülü. Keskin keskin lavanta çiçeği kokuyor. Ama bunlar benim için bir saadet değil. Benim de çocuklarım oldu. Temiz temiz büyüdüler. Fakat düşünün, hayatımın en mühim emeline annemin bir abdesti hakim oldu. Talihimi bir temiz havlu temin etti. Evet, ben bir temiz havlu uğruna yandım. Bir temiz havlu uğruna. Vapur Sarıyer'e yanaşıyordu. Kalktık. Ufki parmaklıkların arasından birer birer güverteye geçtik. Çömelmekten bacaklarımız öyle uyuşmuştu ki. Tıpkı oğullarına kız aramaya giden romatizmalı anneler gibi badikleye badikleye yürümeye çalışıyorduk.